Kaşık en başta, en baş tarafta. Kaşık.
Kaşık başka nerede olabilir? Buyur abi.
Alayım.
Abi ayran.
Çocuğa. Abi yanında gel.
Olsun inşallah.
Mevlid-i Nebi Haftası aynı zamanda Camiler ve Din Görevlileri Haftası, seksenli yıllardan beri Diyanet İşleri Başkanlığımızdan tarafından ihdas edilen bir yedi Ekim haftası, ikisi birleştirildi. Bu iki haftayı birlikte idrak ediyoruz. Bu haftaların amacı, Mevlid-i Nebi Haftası'nın amacı, sevgili Peygamberimizin insanlığa getirdiği evrensel mesajı, kadın erkek, genç ihtiyar, her meslek ve meşrepten insana duyurabilmek için bir çeşitli vesileleri kullanıyoruz. Konferanslar, seminerler, vaazlar, sohbetler yanında bu tür etkinlikler yapıyoruz. Burada camimizde namazdan önce e, okunan hatimlerin üç yüze yakın okunan hatmin duasını yaptık. Bütün geçmişlerimize, cemaatimize, vefat eden görevlilerimize ve çıkışta da e, pilav ikram ediyoruz, etli pilav ikram ediyoruz. Böylece bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Kardeşliğimizi, sevgimizi, e, yardımlaşmamızı, dayanışmamızı gösteriyoruz. Bize bu konuda destek veren bütün hayırseverlere teşekkür ediyoruz. Din görevlileri arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Vefat eden bütün cemaatimize, din görevlilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah birliğimizi daim eylesin, beraberliğimizi kaim eylesin diyoruz ve hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyoruz efendim.
Adama söylemiş ha. Abdullah yaptırmıyor çünkü o dedi ki doldur dükkana ye. Biraz daha dükkana götür.